Ne oldu Selim? Korhan Bey'den bir şey çıktı mı?
Yok, bir şey çıkmadı. Ama adamın cep telefonunu ve son yaptığı aramaları incelemeye aldık.
Şu gelen mesaj?
Şirketi aradım. Gerçekten de adamın acil bir işi çıkmış. Korhan Bey'in imzaladığı çeklerden biri yazdırılmış. Bankaya araması için acil mesaj atmışlar.
Deride bir yara oluştuğu andan itibaren canlı organizma bir dizi biyolojik işlemle tedavisine başlar. Bu işlemlerin hangi sırada, ne şekilde ve ne sürede gerçekleştiği iyi bilinirse yaranın ölümden önce mi sonra mı, yani vitalitesi ya da bugün izlediğiniz olaydaki gibi birden fazla yara varsa bunların aynı zamanda mı yoksa farklı zamanlarda mı meydana geldiği, kısacası yara yaşı anlaşılabilir. İki yara arasındaki zaman farkının iki gün, üç ay ya da bir yıl olduğu uzun zamandır söylenebiliyordu. Şimdi gayretler iki yara arasındaki saat hatta dakika farkını bulabilmekte. Genetiği değiştirilmiş hayvan deneyleri sayesinde yaranın iyileşmesi için kullanılan temel moleküller belirlenmiş durumda. Yakın gelecekte sitokinler, büyüme faktörleri ve kemik iliğinin sentezlediği progenitör adlı hücreler aracılığıyla yaraların ölümden ne kadar önce meydana geldiği, kısacası yara yaşı çok daha doğru biçimde belirlenecek.
Başkomiserim. Olay yerinde maktulün kıyafetlerinde ve tulumda konfetiler bulduk. Detaylı inceleme sonucunda hepsinin aynı olduğunu tespit ettik.
Nasıl aynı?
Yani aynı yerde üretilmişler.
D N A sonuçları çıktı mı?
Tulumda Ferhat'la birlikte kimliği belirsiz bir erkek D N A'sı daha tespit ettik başkomiserim. Ayrıca maktulün üzerindeki gömlekte de bir erkek D N A'sı tespit ettik.
Ya Can'ın evinden toplanan deliller ne oldu?
İncelemeye devam ediyoruz Selim. Rapor ancak sabah elimizde olur.
Tamam Zeynep, sağ ol. Önemli bir şey çıkarsa sabaha bekleme.
Tamam başkomiserim. Buyurun.
Ne diyorsunuz? Kime ait çıkacak sizce D N A'lar?
Senin tahminin ne?
Benim bir numaramda Can var. Adam kızın sevgilisi. Kayıp. Nerede olduğu belli değil. Ablası kızın en son Can'a gittiğini söylüyor. Sizce?
Ablası.
Doğru. O da olabilir. Yani kız öldükten sonra bütün şirket ona kalıyor.
Korhan'la aralarında bir ilişki olabilir.
İkisi birlikte mi yaptılar diyorsunuz?
Kızı kaçıran adamları Korhan bulmuş olabilir. Şu Korhan'ı da bir araştıralım.
Doğru. Bir de Emre var. Yani hiçbir şeyden habersiz gibi ama bilmiyorum işte bir şey var adamda. Ama beni biliyorsunuz zaten kimi görsem suçlu zannediyorum. Ama o da her ihtimali değerlendirmek için.
En iyisini yapıyorsun Selim. Şüphe doğru yola götüren en iyi kılavuzdur. Onu da araştıralım.
Can'ın banka hesaplarını ve kredi kartlarını da takibe aldırdım. Önünde sonunda bir şey çıkacaktır.
Maktulün ağız çevresinde morluklar mevcut.
Kaçırdıkları sırada susturmak için ağzına vurmuş olmalılar.
Büyük ihtimalle. Dudak içlerinde de diş izleri mevcut. Kız kurtulmak için çırpınırken dudaklarını ısırmış. El bileklerindeki izleri görüyor musun? Plastik bir kelepçeyle bağlanmış gibi görünüyor. Saç diplerinde ve kreasında yani soluk borusunda kırmızı lifler bulduk.
Tecavüze uğramış mı?
Herhangi bir tecavüz belirtisi yok. Kanında rutin kontrollerini yaptığımız herhangi bir kimyasal madde ya da alkolde tespit edilmedi.
Peki ölüm sebebi?
Başında iki tane önemli yara tespit ettik. İkisi de farklı cisimler tarafından farklı zamanlarda yapılmış.
Farklı cisimler mi?
Evet.
Şu yara bayılmasına sebep olmuş olabilir ancak öldürücü değil. Ölümcül olan yara şu. Etrafında taş ve toprak kalıntıları tespit ettik.
Taşla vurmuş olabilirler mi?
Olabilir. Kalıntıları analiz için laboratuvara gönderdik.
Peki ölüm saatini söyleyebilir misin?
Yaklaşık olarak otuz otuz iki saat.
Yani cumartesi sabaha karşı.
Evet. Sabah altı ila sekiz arası.
Uzunluğu